Yaklaşık iki yıl öncesinde burada, bu mekanda hatırlayan arkadaşlarımız var. Şu an sayımız yüz seksene yükseldi. O tarihte seksen idi bu sayı. Bir söz vermiştik sizlere, o dönemdeki arkadaşlarımıza. Kadrolu işçi arkadaşlarımızla maaşlarınızı, imkanlarınızı aynı seviyeye çekeceğiz. Aynı işi yapıyorsunuz, mümkün olduğu kadar tüm imkanlarınızı aynı seviyeye çıkartacağız diye söz vermiştik. Allah'a şükürler olsun, bugün imzalayacağımız bu sözleşmeyle bu sözümüzün büyük oranda yerine geldiğini ben görüyorum ve Allah'a hamd ediyorum. İnşallah vermiş olduğumuz diğer sözlerde olduğu gibi bu sözümüzün de diğer sözlerimizin de yerine geleceğini hep birlikte hem sizler hem Kestel halkımız müşahede edecek. Bugün itibariyle iki sene içerisinde şu an şirketimize ödediğimiz bu personel maaşımız bir milyon yedi yüz bin. Yaklaşık altı kat işçilik olarak sizlere helal hoş olsun. Hizmetlerde kullanılmak üzere emeğe harcadığımız para helal hoş olsun. Çok daha iyilerine layıksınız bunu. Kesinlikle gözümüz asla ve kat'a yok. Belediye olarak hamdolsun borçsuz bir şekilde devraldık geçmiş dönemde. Aynı disiplinle, aynı imkanlarla, imkanları arttırarak hizmet etmeye devam ediyoruz. Allah nasip ederse başkanım ifade etmeye çalıştı. İki buçuk yılı e, kapsayan bir sözleşme bu. Önümüzdeki yıl enflasyon artı bir şekliyle koymuş olduğumuz maddeyle e, zamanın şartlarına inşallah sizlerin maaşları hiçbir şekilde kurban etmeyeceğiz. İkramiyelerimiz on gündü, bunu otuz iki güne çıkarttık. Özellikle e, Bursa'da tek olduğumuzu arkadaşlarımız ifade ettiler. Kurban Bayramı ile alakalı bir kurban parası şekliyle, bayram ikramiyesi şekliyle sizlere bir e, ücret ödemesi olacak. Hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum. Bayramı ağız tadıyla hep birlikte geçirmek üzere inşallah.
Bugün burada Hizmet İş Sendikamız ile Kestel Belediyesi Personel Şirketi arasında bir Temmuz iki bin yirmi otuz bir Aralık iki bin yirmi iki yıllarını kapsayacak olan toplu iş sözleşmemiz imzalanacaktır. Bu toplu iş sözleşmesi ile Belediye Başkanımız Önder Tanır sayesinde işçi ve emekçi kazanmıştır. Bugün burada Belediye Başkanımız sayesinde emek ve alın teri kazanmıştır. Bugün burada Belediye Başkanımız Sayın Önder Tanır sayesinde Kestel Belediyesi işçisi artık enflasyon karşısında ezdirilmeyecektir ve geleceği teminat altına alınmıştır.
Değerli emekçi arkadaşlarım, şu hatırlatmayı yapmadan da geçemeyeceğim. Belediye başkanımız belediyemizin çok parası olduğu için bizlere bu ücret zammını vermedi. Kestel halkına daha iyi hizmet etmemiz için bizlere bu ücret zamlarını verdi. Belediye başkanımız üzerine düşeni yaptı, artık sıra bizde. Kestel için canla başla diyoruz ve bundan sonra üzerimize düşeni daha fazlasıyla yapma sözünü veriyoruz.
Teşekkürler.